Give it to me like.
Lastiğimizin patlağını yaptırdık. Bu arada gittiğim yer altımızda adamın gittiği yerdeymiş, orası İzmir'deymiş. <laughs> Bakın buradaki kameralar terse dönük. Yani motor da affet, olsa affetmeyebilirim diyor. Yolda mı kaldın? Ne oldu? He? Ne yaptı giderken, stop mu etti?
Give it to me like.
Evet arkadaşlar, lastiğimizin patlağını yaptırdık. Bu arada gittiğim yer altımızda adamın gittiği yerdeymiş, orası İzmir'deymiş. <laughs> Lastik için de İzmir'e gitmem yani. Şimdi ufak tefek bir iki tane sıkıntı var. Onu çözmeye gidiyorum. Ulan fermuarlarım yine açık, iyi mi ya? Tamam, bunu kapattım. Bu açık mı? Tabii ki açık. Bu da açık. Bunu da kapattım. Tamam. İkisini de kapattım. Yine arkadaşlar, çok iyi arkadaşlarla tanıştım. Bu arada üç kişiyi kendime zorla abone ettim. Orada bir tane <laughs> ekranda açık kalmış bir tane hesap vardı. Oradan abone ettim kendime. Hatta dört kişi herhalde. İşte böyle böyle günlük beş kişi, on kişi. Ya hava soğudu ya. Var ya.
Dondum, vallahi dondum ya. Bir gökkuşağının rengi sessizliğinden sorsam, aydan sorsam yıldızlardan. Evet, trafiğin sıkıştığı yere geldik. Yani bizim rahatladığımız yere. Adam nasıl çıkartmış lan oraya motoru? Nasıl geçirmiş acaba? Bakın buradaki kameralar terse dönük. Yani motor da affet, olsa affetmeyebilirim diyor. Evet, bunun da şarjı bitti. Ön kameranın da. Eyvallah, sağ olsun.
Yolda mı kaldın? Bakalım vurduralım bakalım adamın şeyini. Ne oldu?
Sibop kesmiş olabilir abi.
He?
Sibop kesmiş olabilir. Ya. Dışarıdan da geliyor. Daha yeni gittik. Debriyaj balatasını değiştirdik.
Ne yaptı giderken stop mu etti?
Aşağı geliyordum. Siboplardan geldi ses de. Tıkır tıkır dedim. Direkt sağa çektim dedim.
E ne?
Efendim abi?
Sen biraz
Geliyor çocuk. Buradan geldi. Çocuk geldi. Arkadaşım geliyor.
belki bu çıkmıştır lan.
Ha?
Belki bu çıkmıştır tek.
Yok, kardeşim çıkardı.
Tamam hadi geçmiş olsun sana kardeşim.
Sağ ol abi.
Ee, Arkadaşlar şimdi kameranın pilini değiştirdim de çekimi de geniş açıdaydı ya, ultra geniş açıyı aldım. Bakalım neticesi nasıl çıkacak acaba bu motorda. Diğer motorlarda biraz farklı çıkıyordu herhalde de. Bu oturuş pozisyonunda bu D J I Action üç ultra geniş açıyla çekim nasıl oluyor? Hadi hep beraber bakalım. Şöyle az bir şey de yükseltsem mi acaba? Göremiyorum ama neyse. Yükseltmeye gerek yok ama ultra geniş açıyla aldık. Belki yükseltmeye gerek vardır ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi abisi çıkalım. Şu arabadan sonra çıkabiliriz. Burada da Honda servisi varmış ya.